Evet arkadaşlar, ee, artık yeni
Keşke biz de gelip
Benim de canım neler istiyor da.
çağının e, neydi adamları bunlar.
Ya dalga geçme. Ya sonuçta ilk defa birlikte bir şey yapmışız.
Ronaldo, Messi, Neymar, Mbappe.
Yani benim çizdiğim ayakkabı senin de kirlendi.
Evet.
Seni öyle sahnede görmek. Işıkların altında. Elimde benim ayakkabımla.
Evet, bunlar gördüğünüz gibi. Ne oldu ya?
Ayakkabımla.
Bekleyin, hemen alıp geliyorum. Geldim.
Bir de yengesi kurban olur sana yavrum.
Yok, oğlan biraz hasta, o gelemez.
Tövbe tövbe.
Süper!
Ne alaka
E, geliyor o zaman.
Ya olur mu öyle şey?
ya?
Karım olmasa kayınvalidem olacak biliyorsun.
Oğlum ne oldu Ronald, Ronaldinho?
Ben senin yanına gelmem. Uslu kız olurum.
Ee, Maradona, bunun adını unuttum.
Sen de dikkat çek.
Bu ne?
Çekmeyeceğim. Ya aşık olacağım adam orada.
Ee, Pele. Tövbe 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 tövbe.
Çizdiğim ayakkabı orada.
Sen de olması gerekmiyor muydu bunlardan?
Dursam ne olur Murat ya.
Tamam aman. Şimdi ne oldu ya?
Vallahi kaza yaparım.
Şimdi ne oldu?
Ben seninle ne yapacağım bilmiyorum ki.
Yani?
Hemen bunu da çözüp geldim.
Tamam gel.
İlla bunlar oluyor değil mi? Muslera, Özil, e, Pjanic, İrfan Can Kahveci.
Dur dur.
Bu ne? Yani illa bunlar ha. Özil, Özil, Özil,
Efendim?
Babası, Batu seninle konuşmak
Pjanic,
Nasıl oldun babacığım?
Aa, sen araba mı kullanıyorsun?
Evet canım, toplantım bitti, defile alanına geçiyorum şimdi.
İrfan Can Kahveci ve kralın kralı Muslera.
Kapatalım şimdi, dikkatini dağılmasın.
Bay bay.
Babaya bay bay diyelim Batu. Bay bay. Bay bay babası.
Bu sefer devam edeyim.